Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün nostaljik bir yolculuğa çıkıyoruz. 30 Nisan 2024'te aramızdan ayrılan ikonik yazar Paul Auster'ı hatırlayacağız. Paul Auster, eşsiz edebi tarzı ve anlatımıyla küresel tanınan Amerikalı bir yazardı. 3 Şubat 1947'de New Hampshire'da doğdu ve uzun süren bir hastalıkla mücadele ettikten sonra 30 Nisan 2024'te vefat etti. Auster'ın yazıları özgünlüğü ve yaratıcılığı ile dikkat çekti. Eserleri genellikle geleneksel anlatı formlarının sınırlarını zorladı. Kurgu, gerçeklik ve otobiyografi öğelerini birleştirerek dünya çapında okuyucuları etkileyen benzersiz bir karışım oluşturdu. Auster'ın en çok övgü alan eserlerinden biri, zamanın testine dayanan şiirsel bir dille kimlik, hafıza ve insan durumunu keşfeden Yalnızlığın Buluşu'dur. Diğer dikkate değer eserleri arasında Hayaller Kitabı ve Scriptorium'da Yolculuklar bulunmaktadır. Paul Auster'ın edebiyata katkısı sadece eserleriyle değil, aynı zamanda Princeton Üniversitesi gibi çeşitli üniversitelerdeki öğretmenlikleriyle de belirlendi. Burada 1997'den 2008'e kadar insan bilimleri profesörü olarak görev yaptı. Öğrencileri ve diğer yazarlar üzerindeki etkisi bugün bile devam ediyor. Auster'ın hayatı ve ölümü, edebiyatın nesilleri etkilemeye, ilham vermeye ve bağlamaya olan kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Arkasında gelecek nesiller tarafından keyifle okunmaya devam edecek zengin bir miras bıraktı. Bu nostaljik yolculuğa benimle katıldığınız için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla hikaye istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.